Bir moral bozukluğu devam ediyor tabii. Yani hala bence böyle bir güçlenme veya toparlanma durumu yok. Bana göre fazla ziyaretçi de gelmiyor. Bir, yani içe kapanma, iç muhasebe yapma, entelektüeller arasında konuşma senin de ara sıra gündeme getirdiğin gibi bir grup ciddi bir sorgulama içine girdi. Fakat temelde Türkiye'deki gidişatın son derece otoriter oluşu nedeniyle de bir bakıma hala devam eden bir haklılık da var. Yani o maruz olduk, mağdur kalmaları, yani bu derecede Kantar'ın topusunun kaçmış olması Türkiye'de Fethullahçılıkla mücadelede bir bakıma onlara bir mağduriyetin getirdiği meşruiyet de getiriyor en azından bazı Washington'daki toplantılarda konuşulduğunda bunun bir terör örgütü olduğu mesela söylem olarak, vokabüler olarak kullanıldığında bir anlatı olarak bir terör örgütü diyen yok Fethullah Gülen hareketine. Yani bu FETÖ meselesi, FETÖ deniyor ama hiçbir Amerikalı kendine ciddiye alan Amerikalı uzman, Amerikan devleti bunun bir terör örgütü olduğunu terör örgütü olarak kabul edilmesi gerektiğini tartışmıyor. Mesela şu örneği vereyim. Amerika'da çok ciddi bir şekilde hala devre devre Müslüman kardeşlerin, Mısır tarafından terörist ölen, örgüt ilan edilen Müslüman kardeşlerin bir terör örgütü olması gerektiğini ve bu şekilde kabul edilmesi gerektiği Dışişleri Bakanlığı'nda bile tartışılıyor. Mike Pompeo bunun aslında taraftarı. Böyle bir tartışma Fethullah Gülen cemaati için yok. Yani bunun hala Türkiye'de kötü işler yapmış, devletin içine sızmış, bu darbede mutlaka bir rol oynamış ama birçok kesimle beraber bir rol oynamış. Ortalıkta tam olarak bilgilerin açık olmadığı bir darbede bir rol oynamış ve e, tabii ki meşruiyetinden bir şeyler kaybetmiş. Yani o altın yıllarından çok şey kaybetmiş. Bugün marjinalize olmuş Türkiye'de. Fakat hala işte demokrasi adına söyleyebilecek bir şey olan, hala medeniyetler çatışması konusunda söyleyebilecek bir şey olan, hala İslam dünyasındaki en ılımlı hareketin sembolü olarak görülebilen bir yer bence. O nedenle a, prestijinden çok şey kaybetti. Takip edilmesinden çok şey kaybetti. Ama okullar bütünüyle kapatılmadı. Sosyal bir hareket olarak devam ediyor. Mağduriyetin ama yıkılmadı diyorsun. Var. Sarsıldı ama yıkılmadı diyorsun. Zayıfladı, zayıfladı, sarsıldı ama yıkılmadı. Ve e, tekrar ortaya çıkabileceği bir ortam da Amerika'da var. Yani Türkiye'de hava değiştiğinde e, bu hareket burada da canlanır. Yani buranın doğası, Amerika'nın doğası kapitalizm ve hala devam eden demokrasi nedeniyle Türkiye'nin e, tabiri caizse borusunun çok ötmediği bir yer Amerika. Yani Türkiye kendi tezlerini, kendi söylediklerini bir Afrika ülkesinde veya daha diktatörlük olan başka yerlerde, Türkiye çok ciddi ticari ilişkilere muhtaç yerlerde bir sürü şey yaptırabiliyor. Ama bunu Amerika'da yaptırması çok zor. O nedenle bu hareket dediğin gibi sarsıldı ama yıkılmadı.